Şimdi şöyle bir kere e, yani bu tekrar seçim diye de adlandırılan bir Kasım seçimlerinin Türkiye siyasi hayatında çok özel bir yeri olacak. Niçin? E, hiçbir seçimde seçmenlerin ve siyasetçilerin hepsinin hafızasının bu kadar taze olduğu bir seçim olmadı. Arada beş aylık bir süre var. yedi Haziran'da neler konuşulmuştu? bir Kasım öncesinde neler konuşulacak? Bunlar hafızalarda. Siyasetçiler de zaten muhtemelen bu karşılaştırmayı sürekli yapacaklar. yedi Haziran'da böyle demiştik, böyle oldu. Bakın bir Kasım sonrasında da böyle olmaması için şunu yapmamız gerekir diye. Bunu sadece iktidar partisi söylemeyecek. Bütün muhalefet partileri de söyleyecekler. Yine yedi Haziran'da başkanlık sistemi tartışması vardı ama aynı zamanda H D P'nin barajı açması, aşması konusu vardı. Bugün itibariyle biliyoruz ki H D P yüzde onu aşarak kritik bir yere geldi ve yüzde on üç oyuna rağmen yine de P K K'nın terörü engellenemedi. Ve yine bu arada başka bir şey daha gördük. M H P e, sistemde kritik bir yere geldi. Birçok koalisyon görüşmesini kilitleyen konumda oldu. Ne C H P liderinin söylediği gibi yüzde altmışın oluşmasını sağladı ne de AK Parti ile koalisyon kurarak bu seçeneğin önünü açmış oldu. Şimdi insanların zihinlerinde bunlar olacağı için bir kere bence bu karşılaştırma üzerine bütün partiler yoğunlaşacak. İkinci konu korkular meselesi. Türkiye'de korkular üzerinden siyaset yapılması yeni bir şey değil. AK Parti için de yeni bir şey değil. iki bin yedi seçimlerinde hatırlayın, Cumhuriyet mitingleri, Cumhurbaşkanlığı seçimi vesaire, Türkiye karanlığa gidiyor vesaire, yani böyle geçti. iki bin on bir, iki bin on beş, yani bu üç seçim de korkular üzerinden gitti muhalefet açısından. Bugün için iktidar açısından bu güvenlik kaygısı, istikrar ve e, terörle mücadele boyutlarıyla belki ilk defa daha reel bir e, sıkıntı, daha reel bir e, korku düzlemi oluştu. Türkiye'deki ekonomik istikrar meselesi e, dahil olmak üzere. Şimdi dolayısıyla artık bu korkular e, hayal edilmiş korkular değil, Türkiye'nin etrafındaki sorunlarla beraber daha gerçekliği olan korkular haline geldi. E, bunu ben seçmenin değerlendireceği kanaatindeyim. AK Parti'nin gündemine gelince ben şu kanaatteyim. AK Parti eğer sadece güvenlikçi politikalara kendisini endekslerse e, Türkiye'nin önünü önünde bir yeni ufuk vaat edemeyeceği için yeni Türkiye söylemi de dahil olmak üzere e, inandırıcı olamayacaktır. Dolayısıyla ister istemez ikisini bir araya getirecektir. Mesela yedi Haziran'da da Yeni Türkiye Sözleşmesi'ni yayınlayarak belki H D P'nin radikal demokrasi e, talebi bir kenara bırakılırsa yine diğer partilerin önünde bir e, şey ortaya koymuştu. Hatırlayın, e, bizzat Davutoğlu'nun kaleme aldığı Yeni Türkiye Sözleşmesi o seçimin hayhuyu arasında pek gündeme gelemedi yeteri kadar ama E, oldukça demokratik, e, dünyadaki demokrasi literatürü üzerinden konuşan e, ve çerçeve çizen bir sözleşmeydi. Bu hem bir arada olmayı, hem demokratikleşmeyi, hem de istikrarı, üçünü bir arada yapmaya çalışıyordu. E, dolayısıyla ben AK Parti'nin bu çizgisini devam ettireceği kanaatindeyim. Sadece korku üzerinden bir siyasetin kendisini ayakta tutmaya, tek başına iktidar yapmayı yetmeyecek e, noktasındayım. Fakat asıl kritik aktör bence C H P olacak. Yani yine AK Parti bir yana ve bütün diğer muhalefet onun karşıtlığında birleşmiş bir havayla mı gidilecek? Yoksa yedi Haziran'da ucunu göstermiş olduğu pozitif e, bir şeyle, e, propagandayla mı C H P gidecek? Ki bence bu, eğer AK Parti'nin tek başına iktidar olamaması durumunda bir AK Parti C H P koalisyonunu da hazırlayacak bir e, vasat oluşturabilir. Eğer pozitif bir gündemle giderse C H P, ki yalnız son dönemde ben C H P'nin ne söylediğini, nasıl bir pozisyon aldığını kamuoyuna iletmekte çok sıkıntı yaşadığı kanaatindeyim. Ne terörle mücadele meselesinde, ne çözüm süreci meselesinde, ne de diğer meselelerde öne çıkan bir konumda değil. Mesele M H P'nin ya da H D P'nin tavırlarıyla ve AK Parti'nin e, söylemleriyle ve siyasetleriyle e, ortaya çıkıyor. C H P burada pasif konumda kalıyor. Eğer C H P daha öne çıkabilir ve seçimlerin e, kampanya gündemini AK Parti ile C H P belirleyerek kendi oylarını koruyabilir ve daha yükseltebilirlerse, H D P ve M H P'nin düşmesi bir türlü sağlanabilirse, bence o zaman Türkiye'deki siyasetteki bu e, kutuplaşma ortamının biraz daha açılacağı, biraz daha uzlaşmaların üretilebileceği bir noktaya doğru Türkiye siyaseti gidebilir. Ama eğer Bekir Bey'in sıklıkla söylediği ve yazdığı gibi, eğer ki yine kimlik grupları etrafında çekirdek oylar halinde böyle katı bir halde kalacaksa ve aşağı yukarı benzer sonuçlar çıkacaksa, e, bu defa sanıyorum bir Kasım seçim sonrasında bütün partilerin e, ve liderlerinin kriz yaşayacağı bir e, şapkasını önüne koyma e, süreci göreceğiz demektir.
Peki.
E, benim